Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizle parkur çekeceğiz. Ay, Grime çekeceğiz. İşte burada para, ben birazcık oynamıştım şey, alışmak için. Şimdi yeniden başlayalım sizlerle beraber. Bir şey yapana kadar. Alalım paramızı. O beş bin yedi olmuş. Ee, şöyle şeylerimizi alalım. Raporlarımızı, para, paralarımız gelsin. Birazcık durabiliriz. Ondan da bir şey demeyin artık. Çünkü bir, bilgisayar birazcık kötü de. O yüzden bir şey demeyin. Ee, evet, e, alırsak parayı bitirdik biz. Daha dört daha iyi var yani arkadaşlar. Bir dakika, birazcık durun, birazcık. Evet. Bu bin aldık. Bunu da alak. Bak şuraya herhalde. Bir dakika arkadaşlar, dondu dondu dondu. Su varmış, onu da alak. Evet arkadaşlar, onu da almaya gidiyoruz. Arkadaşlar ya. Birazcık daha güçlü bir bilgisayar almayı düşünüyoruz. Bunu da aldık. Bunu da alak. Bunu da alak. Bunu da almıyoruz. Paramız yetmez.
Güç yetmez ama.
Paramız birikmiştir, onu alak. Evet arkadaşlar. Bunu alalım. Gidiyoruz. Evet, paramızı aldık. Hemen gidelim. Raporlara koyalım.
Öyle koyalım.
Evet, paramıza e, şunu beş yüz neredeydi o beş yüzlük şeyi alalım. Şimşek püskürtücü, onu alalım. Hadi hadi yürü kardeş yani. Allah Allah. Biraz daha. Buna bakalım. Evet arkadaşlar, şimşek püskürtücüsünü aldık. Hemen bakalım ona da. Nasılmış? Vuruyor arkadaşlar, vurdu vurdu. Evet, hedefleri. Uy, A C hedefliye. Uy, şu bir sen çok malsın, seni öldürmek istiyorum. Sen de bir şey, sen de öldüreceğim seni. Para alabilir misin? Alabilir. Hadi be yavrum hadi. Öl sen de. Raporların içine ısık geçirek. Para diye sayılır aslında. <laughs> Çok da olduğunu söylemez. Tamam. Evet, şimdi raporlara gidelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet.
Arkadaşlar e, ben bir şey üstüne deneyeceğim. Bilgisayar çok donuyor diye bir hızlandırma yöntemi deneyeceğim. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Ay, ya da birazcık daha çekeyim, böyle bırakayım arkadaşlar. Birazcık daha çekelim. Bir yedi sekiz dakika olsun. iki K oldu arkadaşlar. Bugün doymuş yok. Oo. Arkadaşlar binler neymiş ya? Geç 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 geç. Neymiş bu? Azıcık bir şey. Bu ne arkadaşlar? Burada birazcık yardımcısınız, çok değil. Ee, ben buradan üç katı, üç katı çıkayım. Burada yapılacak bir şey kalmadı. Bu arada belki de geçemeyiz. Bak burada da drop'umuz var. Şu dört bin doları alalım. beş bin. Paramız azalıyor. Birazcık az gelin ya. yedi bin. Bu ne? Para bitti. Evet. Para bitti. Para bitti. Para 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 para. Bizi bizi bey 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 bi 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 bi. Ölüyorlar arkadaşlar. Ben alt kata gidip bir para alayım. Evet arkadaşlar. Ya da arkadaşlar bilgisayar çok kasıyor. Artık yöntem bulmamız lazım. beş dakikamızı al-, aldık. İşte, işte kasıyor ya, çok bir şeyler indirip kaldıracağım işte, o yüzden bugün bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Beğeni almayı, beğeni atmayı unutmayın. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Bir saniyeniz sürüyor. Paralı da değil. Beğenin, abone olun, bildirimleri açın. Bildirimleri açın. Hemen videomuzdan haberdar olun. Öpüyorum.